Yani aşkın insana kattığı şeyler genel olarak baktığında her aşık olduğun insandan başka bir şey öğrenebilirsin diye düşünüyorum. Eğer platonik bir aşıksan sabretmeyi öğreniyorsun. Eğer karşılığında seni sıkıntıya sokan veya birazcık anlaşamadığın, çekişmeler olan, kavgası bol olan bir aşk yaşıyorsan acıyı ve mutsuzluğu öğreniyorsun. Eğer uzakta hasret çekerek bir aşk yaşıyorsan özlemi, hasreti, beklemeyi öğreniyorsun. Eğer yan yanaysan ve evlenmişsen benim şu an olduğum gibi birlikte uyumu, huzuru ve mutluluğu yaşamış oluyorsun. Benim için aşk özellikle evlilikte iki türlü, bir doğru bir yanlış olarak nitelendiriyorum. Eğer aşkınız doğruysa size mutluluk verir. Eğer yanlışsa bilin ki orada acı, hüzün veya sıkıntı varsa orada bir şeyler yanlıştır. O yüzden tüm kalbimle herkesin de doğru aşkı bulmasını ümit ediyorum bu sorunun sonunda.